Arkadaşlar bugün e, hangi zorluk olduğunu bilmediğim bir tane dünya açtım. Eskiden açmıştım bunu. Şimdi gelişmeye devam edeceğim. Belki o kadar gelişirim ki Aybars'la birlikte oyunu bitiririz, bilmiyorum. Ben bu dünyada gelişmeye başlayacağım. Ama huzurlu. İlk önce huzurlu da bitirelim, sonra kolaya geçeriz. Belki. Şimdi evi yapacağım, o yüzden videoyu durduruyorum. Sonra yeniden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben azıcık aşağı taştım, kazdım hemen de e, lacivert taş çıktı. Bakın yüksekliği. Niye burası kazdık? Kaz şurayı. Şurayı da kaz. Buradan kazdım, azıcık aşağı indim. Hemen şurada bunları buldum. Bir de evi de yaptım. Evin nasıl olduğunu da göstereceğim. Evet, böyle. Bayağı büyük oldu. Şimdi maden ineceğim. Eve biraz meşale koyacağım. Aslında direkt kamp ateşi yapsam daha mantıklı. Ama kamp ateşi yapmak için ne gerekiyordu? Aslında olur. Ben kamp ateşi yaparım. Bir dakika. Ne oldu? Bunu yapmış. Kaç şunu. Şimdi. Şunu alalım. Hmm. Hemen yapamıyoruz tabii. Kömür lazım. O yüzden şunu alıyorum. Nereye koyalım? Buna. Yani şuraya. Şimdi bizim kömürümüz de yok. O yüzden neyle ısıtacağız? Şeyle dur. Bir dakika. Şunu yapmam lazım. Şunu koyacağız şimdi. Şunu ısıtalım da bu kadar kalıyorsun. Değil mi ya? Tamam şimdi. Hızlı hızlı gidelim şuraya. Nerede? Kırık yapacağız tabii. Hemen yap. Tamam tamam. Şurayı değil de. Hı, aynen aynen. Ama keşke buraya koymasaydım. Gerçi akşam olunca bir şey fark etmeyecek. Ama ta köşeye koyabilirdim, daha mantıklı olur. Bir tane de yapayım, oraya koyayım. Ne istiyor? Tamam, hemen yaparız abi. Yap bir tane daha. Şuraya koy.
Tam şu ortaya koyalım. Aynen iyi oldu. Yağmur mu yağıyor? Ben mi yanlış gördüm? <laughs> Oğlum dur sen. Sen bir yumurtayı boş ver. Tamam. Tamam, yeter. Ben niye hala video çekiyorum, dur şunu. Evet arkadaşlar, yatağımızı yaptık. Bu arada gece de olmuştu, o yüzden yaptım zaten. Bu arada salak gibi gidip yine o kadar harcamak yerine, dur neredeydi o? Nerede lan? Heh. Şunu harcamak yerine, şunu bir sürü yapmak yerine gittim ilk önce bunu yaptım. Ondan sonra da onu lacivert taş birleştirdim. Anda böyle oldu. Görebilirsiniz. Tam beş tane kaldı. altı tane. Geri kalan videoyu görürsünüz. Ya da ne bileyim buraya koy. Yeah. Evet arkadaşlar, az önce kardeşim gelip gitti. Azıcık gelişti. Böyle şeyler yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Biraz daha ağaç kazdık. Burayı biraz daha ilerlettik. Bütün lacivert taşları kazdık. Bir tane granitim oldu. Granit yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ee, bilmiyorum. Ben granit kazacağım. Belki granit blok yaparım. Yok be, granit blok kazmam. Belki yaparım. Kim boş ver, ben Minecraft yapıyorum. Biliyordum lan. Gece oldu. Tamam. seksen altı. Buraya daha iyi. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar.